1930'ların İstanbul'unda sabahın erken saatlerinde bir adam şehri sessizce gözlemliyordu. Gözleri yeni bir çağın, genç bir cumhuriyetin izlerini arıyordu. O adam Othmar Fersch'ydi. Avusturyalı bir fotoğrafçı. Türkiye'nin ilk yıllarına tanıklık etmek için burada İstanbul'un dar sokaklarında ve gelişen fabrikalar arasında dolaşıyordu. Bir sabah Karaköy'deki yoğun işçi caddesi çarpmıştı gözüne. Üzerlerinde eski iş elbiseleri, ellerinde iş makineleriyle çalışan işçiler o anın derinliğine ve anlamına işaret ediyordu. Othmar bir fotoğrafçının değil, bir tarihçinin gözleriyle baktı. Bir kareye sığdırdığı her şey o dönemin zorluklarını, umutlarını, değişimlerini yansıtıyordu. O karelerden biri bir fabrikada çalışan işçilerin sırtındaki yorgunlukla Türkiye'nin sanayileşme sürecine dair güçlü bir anlatım sunuyordu. Bu fotoğraf yeni kurulan cumhuriyetin ve işçi sınıfının ortak mücadeleleri hakkında çok şey söylüyordu. Ancak objektifinden çıkan bir başka karede Atatürk'ün inkılaplarının izleri vardı. Kadınların eğitim aldığı okullarda, fabrikalarda çalışan yeni kuşaklar modernleşen bir ulusun simgeleri olarak karşımıza çıkıyordu. O anlar Türk kadını ve sanayileşen Türkiye imajını sadece anlatmakla kalmıyor, yeni bir dünyayı, o dönemin dönüşümünü görsel bir hafızaya dönüştürüyordu. Hatırlayalım, fotoğrafçılık sadece bir sanat değil, tarihin ışıkla yazılmasıdır. Bir fotoğrafçı bir dönemin, bir ulusun ruhunu yansıtan belgeselci olabilir. Othmar sadece bir fotoğrafçı değildi. O zamanın derinliklerinden gelen bir tanık, bir görsel hikaye anlatıcısıydı. Fotoğrafçılık tarihin canlı bir anlatımıdır. Geçmiş, bugün ve gelecek fotoğraflarda kesişir.